155 belki açar diye 155. <laughs> Beyhude çabalar. R ile o R yetmez ona. Büyük yazacaksın R'leri Emir. <laughs>
Budist Bay Mardinli Serseri ve tayfası tarafından ananızın amına armağan olsun orospu çocukları.
Anatolia balım 100 bit atmış. Dedi, bende bir şey yok, ben gidiyorum dedi. <laughs> Vay amına koyayım. Orhan Gence bak. Hoş geldin. <laughs> Birilerinin yüzü Pokemon'da. Var ya. Abla durarken kalktı. <laughs> Abi Volvo'da hiçbir şey yok değil mi? Bak şimdi. <laughs> Ya ananı sikeyim ya. Yok <laughs> ben bunu yaşadım bu arada. Anlatacağım şimdi.
Ne özlemi hasret suçu doğasında.
Abi arkada gerçekten bu çaldı. Ya bombok oldum ya. Adam dedi ki bende bir şey yok, ben gidiyorum, benim ön taraf pert amına koyayım. <laughs> Adam atladı. Eren Erdem mi lan o? Aa, Eren Erdem mi? <laughs> Soğan stokçusu. <laughs> Nasıl ya? Bak neredeyse yarın geceki yayınımız Kick'te olacaktı. Ha, anladın?
Böyle şeyler yapıyorsun.
Salçalı ekmek yemişti.
Ya. Beni böyle istemiyorsan çeker giderim ha.
Deme böyle oğlum, niye böyle söylüyorsun? Bir polise haber verelim. Bir
Biz de şu tarafa gidiyoruz. Aa, beni de götürseniz. Atla hadi.
<laughs>
Yürü.
Çok iyisiniz ya.
Şurada bir işimiz var.
Tükürdü mü? <laughs> İnerken tükürdü de. Oy. Pi.
Aslında koşup çıkacaktım oradan da.
Böyle bir şey yaşamadık.
İyi oldu.
Bu görüntüleri siliyoruz. Yayın tekrar. Evet. Gelmeyelim diye uğraşıyormuş gibi geliyor.
Heh, mevzu o abi.
Değil mi?
Yani genelde hep o muhabbetler dönüyor.
<laughs> Yakalandınız oğlum.
O var. Mesela şimdi benim bir
Vacip.
İşte o P ile yazmasın diye ekrana koydum. Eşek kadar katli vacip yazıyor ekranda. Yine P ile yazdın değil mi?
<chuckles>
<laughs> Geliyor bak.
Oo, emin değilim.
<laughs>
Bakayım. Evet, P ile yazmışım.
<laughs> Aa, Allah'ım. Allah.